Abla Allah rızası için eve ekmek götüremiyorum abla. Çocuklar aç evde ya. Varsa bir beş lira on lira verir misin abla?
Ay canım kıyamam. Dur bakayım. Şurada bir yerde olacak. Bir dakika, bir dakika. Küçük ya bu. Bir yere sıkıştırdım nakit.
Abla oralardadır ya, şöyle bir kulaçla yani, böyle bir şeyler yap bulursun ya, çıkar abla oradan bir şeyler hadi ya abla, gözünü seveyim açım ya.
Vallahi bakıyorum ablacığım da. Ay bulamıyorum ki. Yok abla.
Şunu tut bakayım, tut bakayım.
Ha bunun, bunun içinde yok işte asıl.
Dur şuralar.
Burada olması gerekiyor. Yok.
Yok.
Yok. Ay ben şimdi sana üzüldüm. Bak ne diyorum. Daha iyi bir fikir geldi aklıma. Şurada bir A V M var. Oraya gidelim. Hem istersen senin böyle üstüne başına güzel yeni şeyler alırız. Hem de karnını doyururuz. Yani beraber karnımızı doyururuz.
Tamam abla gidelim o zaman, ben tezgah toplayayım. Hemen toplandı, hadi gidelim.
Afiyet olsun. Doydun mu kardeşim?
Doydum abla, Allah razı olsun. Sen çok iyi bir insansın. İnşallah hayatında hep güzel şeylerle karşılaşırsın abla.
Ay teşekkür ederim canım kardeşim. Çok sevindim. Hadi şimdi o zaman kalk, sana kıyafet bakmaya gidiyoruz.
Abla, istersen ben de sana tatlı ısmarlayayım.
Ay yok kardeşim yok, sağ ol. Paran cebinde kalsın. Hadi kalk. Kıyafet bakmaya gidiyoruz. Bak bu güzelmiş. Al şunu bir giy bakayım.
Yok ablacığım, gerek yok ya. Böyle pahalı şeyler görürse üzerimde arkadaşlarım, kardeşlerim onlar da isterler, canı çeker. O yüzden ben bunu şu an almasam daha iyi benim için.
Aa, bak ne diyeceğim sana. Benim evim şuradan taksiyle beş dakika. Abimin giymediği kıyafetler var. Onları vereyim sana.
Abla sen gerçekten çok iyi bir insansın. Teşekkür ederim, güzel olur benim için. Hem ben giymediklerimi de arkadaşlarıma veririm.
Hadi gel o zaman şuradan bir taksi çevirelim.
Ha abla şey, taksi çevirmeye gerek yok ya. Benim araba burada zaten. Hemen gel, iki dakika gidelim yani.
Bu araba senin mi? Nasıl ya? E nasıl aldın?
Abla biz iyi kazanıyoruz ya valla. Aldık ya öyle işte üç beş kuruş bir araya getirdik. Yani ayağımızı yerden kesiyor abla, çok abartmamak lazım. Atla hadi götüreyim.
İyi mi kazanıyorsunuz? Var mı ya bu işte o kadar para?
Abla Allah rızası için.
Abla Allah rızası için. Alır abla.
Abla git tezgahı başka bir yere aç, gözünü seveyim. Bak benim işime de engel oluyorsun burada ya.
Bir iki kuruş benim önüme de koysana.
Ya abla sen benim paralarımı niye alıyorsun? Kaç para aldın sayacağım dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam ben kazanınca vereceğim onları sana.
Abla Allah rızası için ya. Allah.
Abla Allah rızası için.
Abi açım.
Abi açım.
Ya benim dediklerimi niye tekrarlıyorsun abla?
E, öğreniyorum.
Ablacığım be, eve ekmek götüreceğim ya.
Abla eve ekmek götüreceğim ya.
Sen... Allah Allah ya. Başka bir şey bul abla. Baş, benim dediklerimi tekrarlama.
Abi Allah rızası için.
Ben gidiyorum ya. Sen burada dile. Al paralar da senin olsun.
Daha tam öğrenemedim ama.
Bana ne?
Gitme.